İkinci nokta kasların orta noktasına doğru bulunan kas iğcikleri dediğimiz kısımlar.
Direkt hangi bölgedeysek o noktada hissediyorum.
Ağırlık saymıyoruz, set tekrar saymıyoruz. Eğer siz kası dinlemek yerine kız arkadaşınızla tartıştığınızı ya da sınavlara nasıl yetişeceğinizi düşünüyorsanız bu zihin o kasla o bağlantıyı kuramıyor. Kolsuzluğunu giyiyor, burada kendine bakıyor. Wow falan. Abi olay o değil. Kendini izlemeye başladığından bu zihin zaten burada kalmıyor. Bu, bu, bu. Üç arasında kusursuz bir bağlantı olmak zorunda. Gel, şurada daha iyi.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek, estağfurullah arkadaşlar.
Sağ olasın.
Son hazırlıkları yapıyoruz. Bugün güzel bir omuz arka kol antrenmanı yapacağız. Full mekanik stres odaklı bir antrenman olacak. Ali yanımda, Fırat yanımda. Gerçekten bu işi iyi bilen arkadaşlar. Birlikte güzel bir antrenman yapacağız. Ön hazırlıklarımızı yapıyoruz. Şimdi birazdan antrenmana geçeceğiz. Haydi. Isınalım. Gel.
Geldim.
Fırat McFit'te antrenör, Buca McFit'te antrenörlük yapıyor arkadaşlar. Dostum Ali aynı şekilde. İkisi de kardeşim gibiler. Burada İzmir'de hep birlikte antrenmanlarımızı yapıyoruz. Buca McFit'te de antrenmanlara denk geliyoruz. Ali önümüzdeki sene Muscle'lara hazırlanıyor. Muscle'da yarışacak. Fırat da inşallah Mart-Nisan ayında yapılacak olan Türkiye Şampiyonası'nda atletik fizikte biz takımımızı temsil edecek. İkisi de çok başarılı arkadaşlar. İnşallah bizleri gururlandıracaklar.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Kendilerini gururlandıracaklar öncelikle. Isınalım yavaştan. Güzel bir ısınmayla başlıyoruz. Biraz daha ağır istiyor sanki. Biraz bir kası ısıttıktan sonra tamamen daha lokal, daha mekanik stres odak yaratabileceğimiz noktalara vuruşlar yapacağız. O vuruşların biraz kritik olduğunu düşünüyorum. Özellikle Golgi tendon organı dediğimiz ve kas iğcikleri dediğimiz iki tane mekanoreseptör grubumuz var. Antrenmanı onlar üzerine odaklayarak gideceğiz. Vuruşlarımızı oraya yönelik yapıyoruz. Bunlar kasın kemiğe bağlandığı noktalarda özellikle yoğun ve yoğun direnç isteyen, güç isteyen bölgeler, oraları uyaracağız. Bunlar ufak püf noktaları, onları mümkün olduğunca sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Fırat, tam şuradayız. Şuradaki tendona odaklanacağız abi. Şu an şu nokta üzerine üst üste vuruşlar yapıyoruz. Küçük yarım tekrarlarla orayı uyarıyoruz. Tek nokta, üst üste güçlü vuruşlar. Uzun süreli stres artık hipertrofi şu anlamda kabul görüyor. Tamamen mekanik stres odaklı bir büyüme hipertrofi modeli var önümüzde. Tamamen buna odaklanıyoruz. Eski zamanlarda hep geleneksel olarak söylenen çok ağır bas, çok kas yaparsın. Ama artık akıllı kas yapma zamanı, kas zihin bağlantısını iyi kurma zamanı. Bu hipertrofinin en önemli şu anki kuralı. Her bir tekrarda yapılması gereken bir noktada kası üst üste oraya acı verecek şekilde aslında yontmaya yöneltmeye çalışıyorsunuz. Her tekrar yaptığınızda aynı noktaya üst üste vuruşlar bizim esas ihtiyacımız olan şey. O bölgeye hipertrofi ile ilgili, büyüme ile ilgili sinyalleri de yollamış oluyoruz bu şekilde. Arkadaşlar bir kasın boylu boyunca esas önemli olan 3 tane mekanoreseptörü var. Bunlardan birincisi Tendonlara yakın kısımlarda bulunan Golgi tendon organları. Bunlar çok önemli. Yüksek basınç, ilk çıkış noktası odaklı kısımlar bunlar. Üst üste üstüne yük bindirdiğinizde büyüme sinyallerini yolluyorsunuz. İkinci nokta kasların orta noktasına doğru bulunan kas iğcikleri dediğimiz kısımlar. Bunlar kasın özellikle hacimsel olarak genişlemesine bağlı olarak impuls oluşturuyor ve yine büyüme sinyallerini içeriye yolluyorlar. Diğeri ise serbest kas sonlanmaları diyebileceğimiz kısımlar. Bunlar genel olarak uyartıların çoğunu algılayabiliyorlar ama daha hafif büyüme sinyalleri yaratıyorlar.
Evet, çok iyi şu an. Ne diyorsun abi?
Şu an yaptığımız şey Golgi tendon organına sadece ve sadece tek bir reseptör üzerinden güçlü vurgulamalar, güçlü bir hipertrofi sinyali yollamak. O yüzden yarım tekrarlara önem veriyoruz. 8 senedir uyguladığım teknik, herhalde bundan daha fazla eleştiri aldığım bir yöntem olmadı. Herkes full range of motion derken bizler hep yarım tekrarla <laughs> devam ediyorduk. Ama yarım tekrarlar aynı nokta üzerine mekanik sinyallerin yollanması için çok büyük bir yol. Aynı yere sinyali yolluyorsunuz. Ve tek yapmanız gereken şey zihninizde kasın o bölgesini hissetmek sadece. Eğer siz kası dinlemek yerine evdeki faturanın ne kadar fazla geldiğini, kız arkadaşınızla tartıştığınızı, evde nasıl yemek pişireceğinizi ya da sınavlara nasıl yetişeceğinizi düşünüyorsanız bu zihin o kasla o bağlantıyı kuramıyor. Kafanız boş ve sadece kasla zihin arasında hiçbir farklı yol olmamalı. Tamamen kasa odaklanmalısınız. Özellikle set aralarında çok önermiyorum ama hareket geçişleri arasında yapılan esnemeler, kas üstündeki dinamik esnemelerden bahsediyorum. Kasın dış katmanında yani fasyada bulunan kolajen liflerin daha esnemesini ve hasar görmesini sağladığı için bu da yine kolajen lifler aracılığıyla da bir büyüme sinyali içeriye yolluyor. O yüzden özellikle hareketler arasındaki geçişlerde de dinamik esnemelere yer verebilirsiniz.
Elimi de kullansana amca biraz. En altı.
Bu da hipertrofiyi oldukça güçlendirecek, oradaki pump etkisini güçlendirecek ve büyüme sinyallerini güçlendirecektir.
O ara.
Haydi negatif tekrar karşı koy, karşı koy, karşı koy, karşı koy. Kal orada, kal orada. Kal orada. Biraz sal. Verdim. 1, 2, 3, 4, 5. Harikasın. Haydi devam. Devam abi. Ronnie Coleman'ın en sık kullandığı tekniklerden biri arkadaşlar 7+7+7 barbell curl tekniği. Hiç kimse bunun kolay kolay analizini yapmamıştır. Biliyorsunuz Ronnie Coleman tarihin en iyi bisepslerinden birine sahipti. Ve Ronnie Coleman'ın yaptığı hareketlerde öncelikle biceps curl yaparken 7 tekrar ön yarım, aslında ön tendon organına bir yük bindirme var orada. Daha sonra 7 tekrar orta yarım, burada ise üst kısımdaki yarım, orada ise üstteki tendon organına bir yük bindirme var. Ve full range of motion'la 7 tekrar yaparak aslında aradaki kas iğcikleri, pasini cisimcikleri ve tendon organlarına komple yük bindirerek komple bir mekanik stres yaratıyordu bisepsinin üzerinde. Ki biceps genetiğine bakarsanız dediğim gibi tarihin en iyi bisepslerinden biridir.
Güzelsin.
O zaman ne kadar bilinçli olarak bunu yapıyordu yapmıyordu bilmiyoruz ama bilerek ya da bilmeyerek yapıyordu. Çok da doğru yapıyordu. Ama tabii bu gerçekler maalesef son yıllarda ortaya çıkmaya başladı artık. Şu an yaptığımız şey biraz önce alt kısma odaklanırken Şu an üst kısımdaki diğer Golgi tendon organına odaklanıyoruz. Daha üst kısımlarda birleştiriyoruz ve üst kısımda tamamen sıkıştırıyoruz kası. Yani normalde fasyanın esnetilmesine karşıyız ama özellikle bölgesel geçişlerde kolajen liflere hasar vermek için ve onların da içeri büyüme sinyali gerçekleştirmesi için ara ara dinamik esnemeler yapılabilir ama bu tabii ki antrenmanın ortasında böyle güç kaybettirecek şekilde değil, belki hareket geçişlerinde daha çok yapılabilir. Mesela bir eşiğe geldiğini hissediyorsun kasın. İyice geriliyor, geriliyor ve biraz daha esnettiğinde oraya doğru büyüdüğünü hissediyorsun zaten. Bir pump'ın geldiğini düşünüyorsun. O noktalarda bence ufak ufak esnemeler yapılabilir. Ben güçlendirdiğini düşünüyorum pump'ı.
Direkt hangi bölgedeysek o noktada hissediyorum. Ve ilk hareketten şu an pump muazzam yani.
Ağırlık saymıyoruz, set tekrar saymıyoruz. Daha ilk hareketteyiz. Ona rağmen inanılmaz terledim. Ben bundan önce Ertuğ abiyle çalışmadan önce ağırlıklar üzerine progressive overload şu an popüler günümüzde. Onun üzerine çalışıyorduk. Daha çok 6-8 tekrarlar. Ama kesinlikle mekanik stres çok daha iyi ve bana da çok daha fazla yaradığını fark ettim.
Supplement'e o kadar para veriyorsunuz. Beslenmeye dünyanın parasını yayıyorsunuz. Salona bir o kadar para yayıyorsunuz. Antrenöre o kadar para yayıyorsunuz. Ama doğru antrenman yapmadığınız sürece bu işin olabilme şansı yok. Ve tekrar söylüyorum. Eski geleneksel vücut geliştirmeciler hala şunu söylüyor olabilir. Yüksek ağırlık, kası yıprat, hayvan gibi antrenman yap, eklemlerini dağıt, oranı buranı kır. Hayır arkadaş, akıllı çalışacaksınız. Ağırlığı kasınızda, zihninizde hissedeceksiniz. Başka türlü büyüme şansınız yok. Biz powerlifter'cı değiliz. Biz vücut geliştirmeciyiz. Ha, buradan full range of motion'cılara da selam olsun. Bu arada ben 10 senedir böyle antrenman yaptım arkadaşlar. Hep yarım tekrarlar. Odaklanmamız gereken yeri bileceğiz. Haydi podyumda 80 tane rakibim var. Haydi her bir tekrar bir tanesini helal. Haydi en yukarıda tut. Negatifi uyguluyorum. Kontrol etmeye çalış. Yavaş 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 yavaş. Bravo sen de. Harikasın. Küçüldüm ya abi ya. İlaçları falan kestik. Yani şimdi takipçiler çok inanmayacak ama 2 aydır ilaç falan kullanmıyorum yani.
Zaten iki tane var Ali.
Şu an tamamen natürelim arkadaşlar. Yaklaşık 110 kilo falan. Kocaman değilim de yani. Arkadaşlar ben çok gizlemeyi, saklamayı çok sevmiyorum bu ilaç işlerini. Zaten kullandığımızı biliyorsunuz yani, onunla ilgili sıkıntı yok. Ama çok hafif dozlarla bir ilerleme yapıyorduk.
Bulduk.
Bir iki ay kadar kesip bir dinlenmek istedim.
O zaman bir tane düz barımız her türlü sıraya döneceğiz.
2 aydır gerçekten üstümde ilaç yok. Ama antrenmanlara ve beslenmeye aynı sertlikte devam ediyorum.
Ama
Kollar kaç diye sormayın. Hala 51-52 civarı. Çok da önemli değil. Biraz yağlandı, sulandı. Gayet de normal. Ama eksiksiz bir şekilde, hatasız bir şekilde devam etmeye çalışıyorum. Diyetime de aynı şekilde. Burada arkadaşlar hareketi yaparken aşağıda momentumu yani hızı yakalayıp ani bir yükleme yapıyorsunuz. Ani. Kası hiç kaybetmeden. Ani. Burada o acıyı hissettiğinizde işte o sinyal de oraya tam gitmiş oluyor. Yediğiniz yemekten, kullandığınız supplement'ten en iyi şekilde ancak bu şekilde yararlanıyorsunuz. O acıyı yakalayacağız. Kalk, kontrol etmeye çalış. Verdim. Yansın. Haydi Ali, nefes al ver. Haydi Ali. Haydi Ali. Sağ. Harikasın. Yavaş.
uf.
Haydi amatör değiliz.
Bravo.
Haydi.
Haydi. Canımı yaktı, canım yandı. Her can yanması bir endorfin sentezi. Her can yanması bir mutluluk. En stresli olduğum anlarda bile antrenman yapmak gerçekten psikolojik olarak o kadar rahatlatıyor ki. Hiçbir şey değişilmez. Haydi. Haydi 1 milyonuncu set haydi. O soda tuz limon Kemal bize yok. Pump'ım kaçıyor Kemal, bana soda tuz limon yap. Bak küçülüyorum burada. Gitgide küçülüyor kolum şu an. Kemal'den soruyu alalım. Hocam. Hocam. Hocam antrenmanın içinde çırçır alınır mı? Bence alınır. Bu arada arkadaşlar genelde şöyle izliyoruz. Ben en azından genelde böyle izliyorum. Antrenman yaparken de bunu genel olarak benimsemeye çalışıyorum. Öncelikle önden başlıyoruz preslerle. Bu tarafı biraz daha geriye kayarak. Ön tarafı gitgide gitgide omzun arkasına doğru lokal olarak kaydırıyoruz. Genelde omzu çok compound çalışmıyorum. Yani ortalama bir tutuşta hani tüm omuz çalışsın. Hayır, istediğimiz şey o değil. Tek tek omuz bölgelerinin tendonlarına vuruşlar yapmaya çalışıyoruz. Lokal vuruşlar. Bırak trapezi. Haydi abi. Momentumu yakalayıp vuracaksın. Kas sürekli gergin.
Kemal yokken şunu
Getiriyor. Kemal seni seviyorum ya. Seni seviyorum biliyorsun. Şu var ya benim için bir seninle aramda kurduğum duygusal bağ gibi yani. Tuzlu su limon. İlk yarışmamdan beri Mersin'den beri birlikteyiz yani.
Kopamadık abi.
Aynen.
Ben nereye, Ertuğ abi oraya.
Bazı adamlar benim hayatımda gerçekten çok önemli. Her konuda her zaman yanımda olan bir adam.
alta geçtim hocam.
Çok güzel dostlar biriktirdik bu sporla. Abi ne manyak antrenman oldu yalnız, daha başındayız ha. Daha 20 dakika olmadı.
Bunu atlete mi şey...
Şuraya tak. Abi şöyle yapalım istersen. Dur.
Bunu mu?
Şöyle meme ucuna doğru. Ve meme ucuna ha.
Durur mu hocam? Gerçekten duruyor bu arada.
Aynen. Sana verdiği hissiyat daha farklı olacak gibi hissediyorum.
Burayı mı hissetmem gerek hocam?
Aynen. E tabii ama takacak kadar da meme ucum var yani, orası kesin.
Abi mekanik stresle bağlantısı var mı?
Oraya odaklanıyorum direkt.
Abi şimdi bak. Şimdi bunu buraya taktığında, meme ucuna taktığında, meme ucunda oluşturduğu gerginlikle buraya bu da sinyal yollar, anladın mı?
Evet.
Heh, işte bu sinyal gider yani. Buraya, kulağa takılan her şey bir sinyal oluşturabilir.
Göğüsler genetik değilmiş göğüsler.
Abi.
Yok, bu bununla alakalı.
Abi salonda en çok
Genetikten iyi diyor.
Söylemek istememiştim ben.
sevdiğim şey formda olmayan adamların şu ip, aynen iple dolaşması.
Bayılıyorum ben de abi. Bayılıyorum.
Abi sürekli buradan bir taşma, sürekli burayı bir kapama hissiyatı, bir meme ucuyla.
Bazıları jinekomasti de oluyor.
Abi bazen o kadar rahatsız oluyorum ki. Abi diyorum hani şunu bir kapat ya. Hani gözüme çarpıyor. Her tekrarda böyle açıl kapan, açıl kapan, <laughs> açıl kapan.
Ben ölçüp aldım ama tam denk geliyor ikisi. Mesela aynı anda kapatabiliyor.
Aynen. Pimapen gibi abi.
Bazılarının da bir tarafı hep açıkta kalıyor mesela.
Açılıyor kapanıyor.
Onlar olmaz.
Abi sürekli evet abi.
Bu aynı anda kapatabiliyor.
Ama güzel bir
Bir de yabancı yere geleceğiz diye giydim.
Hayır abi ya hani ya herkes giysin de abi.
Kemal'im için giydim.
Ne bileyim ben forma girmeden böyle bir kozla antrenman yapmamam yani.
Ben bizim salonda yine çok...
Hayır abi şimdi kas zihin bağlantısını kuracağım. Bak biceps curl hareketini yapıyorum. Sürekli adamın memesine gidiyor gözüm. Meme, meme biceps, meme biceps, anlatabiliyor muyum? Olmuyor yani. Abi insanların kas zihin bağlantısını bozmamak lazım.
Şişe yapsan açsam birine fırlar.
Herkes giymemeli bunu.
Form olan giysin hocam.
Ben de giyme taraftarı değilim.
<laughs> Zaten giymiyorsun abi şu an. Giydiğinde bir şey yok ya.
Zaten şu an.
Aynen. Bir de bu tişörte neden para verirler onu da vermiyorum. Ben de veriyorum ama %90'ı yok zaten arkadaşlar tişört.
En kapalısı da buydu.
Abi bence bunun yerine asma yaprağı taksak daha iyi.
4 tane denedik, en kapalısı buydu.
Şuraya iki tane asma yaprağı daha maliyetsiz bir çözüm olabilir bence. Hissetmen gereken yer burası. <clears throat> Meme ucuna takıldı.
Of.
Aklı meme ucunda. Açılıyor mu diye. Tuz geldi abi. Tuzu hissediyorum.
Şu onları alalım ya.
Şu formuna bak. Zar gibisin. Haydi. Görüyor musun detaylarını? Görüyor musun?
Şu an güzel.
Şu hareketi de bir hakkıyla yap ama. Kendine bakmaktan şu an kas zihin bağlantısını kurmuyorsun. Haydi koca adam. Ali benden güçlüsün ya haydi. Ali benden güçlü müsün değil misin? Değil. Güçlüyüm diyeceksin. Kaç kilo ile yaparsın maksimum? Hava seti. Maksimum. Çalmadan yapacağız. Kaç kilo ile yaparsın? 25 yapıyorum. Hava seti bu.
<laughs> Ali'ye yazık oldu.
Haydi. Kürdeyken bunu ilaç varken 35'le 40'la yapabiliyordum. 25 biraz zorladı ama 30'la da yaparım herhalde. Ama zorlamayacağım. Sadece Ali içindi bu. Yapacaksın abi. Benden güçlüsün sen şu an. Ben bir kere natürel bir adamım. Sedanterim ben. Sen yarışmaya hazırlanan bir adamsın. Tamam haydi bakalım. Ya. Haydi. Haydi. Bas. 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 Fark ettiyseniz kafa yapımız sürekli değişken. Şimdi old school'a döndük. Bu ön omuzun bitirme hareketi bu arada arkadaşlar. Biraz ağır, mümkün olduğunca hareketi çalmadan bir iki set vurucu, sonra laterale geçeceğiz. Daha ön omuzu bitiremedik bu arada. Harikasın. Tabii ki yapacaksın abi. Allah Allah.
Ertuğ Hocam, Instagram'da hani şey challenge'ı var ya, olimpik barı böyle tutup hani yerden kaldırdı, bir de 25 saniye tuttu böyle.
Mustafa'nın mı? Mustafa'ya söylemek lazım. Mustafa haber sana. Sana bir rakip bulduk. Mustafa hocanız gelir. Geldiğinde yine konuşuruz zaten.
Yazmış buraya.
Aynen. Mustafa reklamını yapıyoruz. Valla benim dolabım tamamen bir green. Ben dedim Mustafa'ya bana sponsor ol. Bilmem belki sponsor olur.
Bir tane de bana yollarsa ben de bunları kapatırım yani. <laughs>
Mustafa şu adama da meme uçlarını kapatacak bir tişört yolla ya.
Yani ne halde geziyoruz ya.
Gözünü seveyim. Kısa kollu bir şeyler yolla.
Aç açıkta kaldı bu çocuklar.
Şu an 3 hareket yaptık. Üçü de genel olarak omzun ön bölümü odaklıydı. Her set hemen hemen zaten tek bir noktaya hedefledik. Orası doydu, diğer tarafa. Şu an daha yeni dördüncü harekette artık omzun biraz daha yan bölgesine geçtik. Ve şu an ön gayet iyi.
Compound, bileşik setlerden ziyade daha izole, daha bölge bölge adım adım gitmek iyi oluyor.
Ya maymun edeceksin yani beni.
Yani izlediğimiz yol. Tabii ki bu antrenmanlarda bu arada periyotlama yapılabilir. Yani güç antrenmanı uygulanabilir tercihe bağlı.
Abi.
Ama şu an amacımız tamamen hipertrofi, besini tamamen kas içinde depolama, onu oraya hapsetme ve büyüme odaklı antrenman olduğu için definisyon ve yarışma antrenmanları daha çok hani oval bir görüntü, daha bombeli bir görüntü yakalamak için antrenman sistemimizi tamamen mekanik strese döndürmüş durumdayız. Hem Fırat'ta hem Ali'de aynı şekilde devam ediyor. Sık girme.
Acıdı da.
Oradaki gerginliği tam yakalayabilmek için bak. Şimdi bunu açtık, burada sıkıntı yok. Kafayı şöyle yaslayayım. Şunu yaparken kafayı çevirmem bile oradaki mekaniği arttırıyor bak. İkincisi hani şöyle hafif kırık biraz daha kendinize doğru toparlarsanız şu çekişte tam orayı buluyorsun abi. Tam şurayı. Hareketi yaparken boynunu bu tarafa uzattığında buradaki mekanik uzamayla birlikte buradaki yükü daha fazla arttırabiliyorsun.
Hı hı.
Aradaki mesafeyi açtığında şurada daha büyük bir mekanik gerilim yakalıyorsun. Hani dün bahsettiğimiz olay. Şimdi buradan sıfırdan yakalıyorsun mekanik gerilimi.
Hı hı.
Ama boynunu bu tarafa çektiğinde bir artı 10 yakalıyorsun oradan. Daha büyük bir gerilme hissediyorsun.
O uzamanın eklediğiyle.
Evet abi, o daha fazla sinyal yolluyor oraya.
Dün konuştuğumuz abi.
Evet abi, mesela bisepsi böyle yapmakla şöyle esneterek burada bir ön mekanik hani yükleme yaratıp üstüne hareketi yapmak arasında kas üstünde bindirdiğin yük olarak fark var.
Çevirdiğimiz.
Hammer Strength'te mesela makine var ya, hani yukarıdan alış. O gerginliği önceden artı 10'la başlatıyorsun ve üzerine koyuyorsun. Burada da mesela kafayı çevirmek bile şuradaki bağlantı noktasını bir tık geriyor. Ve sen o gerginliğin üstüne bir de hareketi yapınca daha büyük bir mekanik yükleme yaratıyorsun kasta. Evet. Kas pump olmaya başladıkça, hani içeriye kılcal damarlar kanı pompaladıkça, orada dolgunluk başladıkça orada zaten kendiliğinden oluşan bir mekanik stres oluşuyor. Evet. Ondan sonra harekette bu hani küçük kategorilere gerek yok. Hareketi tam da yapsan oluyor. Ama o pump gelinceye kadar burayı doldurmak için hafif böyle pozisyon değişiklikleriyle hani oraya daha fazla uyarıyı vermek şart. Hissediyorsun, doldu zaten orası. Değil mi? Ah. Haydi. Ah, çok iyi. Bravo Ali. Çok iyi.
Son tekrarlara doğru.
Şu şekilde mesela çiğ yakaladığında, şu şekilde de yaptığında mesela biraz daha, evet.
Ben de onu deneyeyim.
İşte o tam, evet abi.
Dönmek istiyor.
Tam hani hissetmen gereken yer zaten belli. Rear deltoid'e tamamen vurduracaksın. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bence iyi gibi.
Şurada. Evet, evet, evet. Evet, evet. Şimdi, şimdi.
Bağlandığın yerde.
Buraya yüklen abi. Evet, bravo. Hisset orayı. Kapat gözlerini. Haydi abi, hisset orayı. Haydi. Haydi abi.
Buradan gitmek istiyor.
Ah! Fırat biraz ver. Biraz bırak. Bırak. Sal, sal, sal. Bir tane daha. Ver. Çok verme. Ver. Of. Çok iyi yani. Çok acıttı. Bas. Golgi tendonuna haydi. Bas. Bir esnetme yapalım. 3 tane daha set yapıyoruz, bitiriyoruz. Şimdi de olacak birazdan. 3 set daha. Sonra arka kol.
Belki kurtarmıyor olabilir.
Şu an üst kısma tamamen odaklanacağız. Tam buradayız. Şu bağlantı noktası ve şu iki bağlantı noktası üzerine sinyal yollamaya çalışıyoruz. Daha sonra biraz daha esnemesine müsaade edip şu bağlantı noktasına bir vuruş yapacağız. İki bağlantı noktası, bu bağlantı noktası, daha sonra da full range of motion'la tüm kasa etki vermek istiyoruz. Öncelikle Golgi tendon organları güçlü olduğu için de antrenmanın baş kısmında o bölgelere odaklanıp son kısmında daha orta, yani kas iğcikleri dediğimiz orta bölgedeki kısma odaklanmamız gerekiyor. Eğer mekanik stres odaklı bir antrenman yapacaksınız. Şu an istediğimiz şey uç bağlantı noktası. Biraz daha sal abi, biraz daha sal. Şu bağlantı noktalarındayız. Buradan şuraya. Tam odaklandığı yer burası şu. Şu an uç nokta. Şurada hissedeceğiz acıyı. Tam odaklandığımız yer orası. Hissetmemiz gereken yer zihnimizde tamamen şu nokta, şurası. Uyarması gerçekten çok zor. Şu ana kadar çok acıyor ki. Çok güçlüler. Reseptör hassasiyetleri çok zor. Ah! Ve hareketi yaparken ani momentum istiyor. Golgi tendon organları, özellikle uç kısımdakiler, o bölgeye sert vuruşlar istiyor. Öncelikle bu sistemi tanımlayabilmek için mekanoreseptör kavramını, mekanosensörleri, kasımızın üstünde bulunan almaçlarımızı iyi anlamak lazım. Hangisi ne kadar güç kaldırıyor, hangisi daha fazla güce tepki veriyor, yoğunluğa tepki veriyor, her şey önemli. Pump önemli, esneme önemli, hissetmek önemli. En önemlisi kas zihin bağlantısı. Hissetmeniz gereken yeri bileceksiniz. Çevrenizde yüzlerce kişi görebilirsiniz salonlarda. Yüzlerce kişi. Gerçekten belki %95'i, %98'i, bunu söylemek ne kadar doğru ya da değil bilmiyorum ama maalesef hatalı çalışıyoruz. Verdiğiniz salona paraya yazık, beslenmeye yazık, supplemente yazık, tüm harcadığınız bu spora, zamana yazık. İyi antrenman sizi büyütür. Bir lif düşün, etrafına sarılı kas iğcikleri var ve o kas pump olduğunda, içine kan dolduğunda ya da içine sodyum girişi olduğunda ve şiştiğinde oradaki kas iğciklerine sürekli bir uyarım veriyor aslında. İyi bir pumpla birlikte iyi bir mekanik stres yaratıp oradan uyartığı sinyallerini içeriye yolluyorsun ve bu protein sentezini artırıyor, hipertrofiyi arttırıyor. Bu genişledikçe, buradaki uyarılar arttıkça kas büyüme için içeri sinyal yolluyor. Ne kadar pump haliyle o kadar büyümeye etki edecek. Branch Warren'ın antrenmanlarına bak, Ronnie Coleman'ın antrenmanlarına bak, hepsinde yarım tekrarlar var, hepsinde. İnsanlara anlatamıyorsun yani, anladın mı? Aşağıdan alacaksın, yukarıya kadar yapacaksın. Aşağıdan alacaksın, yukarıya kadar.
Tükenişten bahsediyoruz ya. Full range of motion yaparken tükenişe gittik. Artık tam bir range of motion daha yapamayacağız full. Ondan sonra kısmilerle devam etmeye hala kasın gücü var.
Abi hissetmek bence yani ağırlığı hafifletip yapılabilir. Ya şimdi contraction dediğim şey tam contraction'da kas iğcikleri gerçekten dediğim gibi çok genişliyor tam contraction'da ve bir uyartı evet oluşturuyor.
Evet.
Ama biz zaten bunu ilk yarım ve son yarım tekrarlarda zaten yapıyoruz. Yine full range of motion yine aralara dahil edilebilir ama işte dediğim gibi kasta vurulması gereken bölgeler var. Birinci bölge, son bölge ve orta bölge. Bence antrenman periyotlaması kendi içinde buna göre yapılmalı ki biz zaten bunu yapıyoruz.
Evet.
Şimdi mesela uç başa vuruyoruz. Şimdi birazdan tam extension yaparak şuradaki başa vurdurmaya çalışacağız. Daha sonra aradaki başı da full range of motion'la zaten odaklıyoruz. Yani mesela gücün bitmeye başladığı anda zaten o ağırlığı eğer daha fazla pump, daha fazla pump eğer istiyorsa ağırlığı azaltıp o tonusu, kas tonusunu ve volümünü sürekli tutmamız gerekecek zaten.
Aslında
Ağırlığı azaltabiliriz. Ama insanlar mesela salonlarda bakıyorsun ağırlığı azaltmıyor. Neyle başlıyorsa ona devam etmeye çalışıyor. Omuz giriyor, işte beli giriyor, kalçası giriyor, göğsü giriyor. Omuz, bel, kalça girdikten sonra zaten bu kas çalışmıyor ki abi. Hep aynı sorun. Adam burada mesela setini yapıyor. Oradaki adama bakıyor. O yanlış mı yapıyor, o doğru mu yapıyor? Su faturasını düşünüyor. Anlatabildim mi? Kızı kesmeye çalışıyor. Ya da kendisiyle meşgul oluyor. Kolsuzunu giyiyor. Burada kendine bakıyor. Wow falan. Abi olay o değil. Biz de bu hataları yaptık. Çok yaptık. Ben de kendimi izlemeyi çok severim ama kendini izlemeye başladığından bu zihin zaten burada kalmıyor. Bu, bu, bu. Üçü arasında kusursuz bir bağlantı olmak zorunda. Kafamın çok dolu olduğu herkesin zamanları olur ama odaklanmadığında da o antrenman performanslı olmuyor. Ve performanslı olmayan antrenmanlar bana göre tamamen bir zaman kaybı. Onun yerine git evinde otur, televizyon izle, film izle, kafanı boşalt. Şu trendimiz de var tabii. Antrenmanlar 45 dakika sürmeli, yarım saat sürmeli, 20 dakika sürmeli, az olmalı, az olmalı. Yani böyle bir antrenmanı arkadaşlar kusura bakmayın yarım saatte 40 dakikada yapamazsınız. Yani kasın her bölgesine odaklandığınız full intensity bir antrenman 40 dakikada bitmez. Böyle bir antrenman ancak 1,5-2 saatte biter. Genel olarak gerçek bir profesyonelin bir saatten daha az antrenman yaptığını ben görmedim yani. Tam buradasın. Bak hissediyorsun. Şuraya vurduruyorsun. Çok küçük, çok küçük, çok ince, çok hassas. As, acıt orayı haydi. Bas, bas. Haydi. Bitti. Bir dinamik. Bir dinamik esneme. Bir dinamik esneme istiyorum. Çok iyi be. Beklemediğim bir pump, beklemediğim bir doluluk. Biraz daha sal, biraz daha sal geriye. Sal, sal, sal Ali. Evet bas. Evet o. Oh, bir tane daha. Bravo Ali. Bas Ali. İşte bu. İşte bu.
Ertuğ abi, insanlara anlatamadığım bir şey var. Bu kadar yüksek volüm çalıştığında ya da bu kadar uzun süre antrenman yaptıklarında overtraining olacağım. Bu kadar basit bir şey mi abi?
Benim için overtraining gibi bir şey kapalı. Ya ben eğer şu an overtrain olmuyorsam <laughs> kimse de olmasın yani.
Evet.
Ben overtraining'e inanmıyorum. Ne kadar antrenman o kadar büyük. İyi bir beslenme varsa ortada, iyi bir şeyler yapılıyorsa, besleniyorsan, hiç beslenmiyorsan belki hani kas kaybından bahsedebilirsin de kas kaybolabilecek bir şey değil yani.
Güzel de uyuyorsan, dinleniyorsan.
Ya ne olacak ki? İçindeki aktin miyozin iplikler mi kaybolacak yani? Böyle bir şey söz konusu değil. Kas dediğimiz bir yapı var. Liflerden meydana geliyor. Ha, şöyle olabilir. Dönem dönem Antrenmanlar bırakılır, kas içindeki suyu kaybeder, besini kaybeder. Buna bağlı bir hafif bir atrofi görülebilir. Atrofi dediğimiz şey de bu bir geçici atrofidir. 3 sene antrenman yapmadım ve kollarım 41'de. Şimdi başladık. Bir ay önceye kadar kollarım 52,5. Ya bu kas kaybolan bir şey değil ki abi. Zaten istediğin zaman onu geri getirebiliyorsun. Antrenmanla kas kaybı olması, beslenme varken kas kaybı olması imkansız. İnsanlar kardiyo yaptığında bile kas kaybedeceğini zannediyor. Benim bunu anlayabilmem mümkün değil. İnsanlar pump olamadığında kas kaybedeceğini düşünüyor ya da biraz sodyum eksik alıyor. Pump'ım gitti hocam, aman kas kaybediyorum. Böyle bir şey değil ki. Biraz sodyumu yüksek aldığında, biraz karbonhidratı yüksek aldığında zaten o doluluk tekrar geri gelecek.
Hemen bir
Yani bu overtraining, overtraining ne yapıyoruz abi? 10 saat antrenman yapmıyorsun. Bu nasıl kas kayboluyor ben anlayamıyorum. Haftalık 3 günle 4 günle alakalı bir durum değil ki bu. Bir kasın bir onarım süreci var. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Bence normal sedanter bireylerde dinlenme süresi en az 48 saat olmalı. Benim kendi kanaatim. Hani ekstra bir destek varsa, bir anabolik steroid sürecinin içerisindeyse bu belki 24 saate kadar düşürülebilir. Çünkü bu onarım hızını arttıracaktır. Burası kesin. Ama işin tuhafı şurada. Yeni yapılan araştırmalar diyor ki hasar onarım süreci hipertrofiyi desteklemiyor. Hipertrofiyi destekleyen esas şey mekanik stres, mekanik yoğunluk, sinirsel uyarım artık hipertrofiyi destekliyor. Yani yeni kurallar tamamen bunun üzerine kurulu. Öyle bakmak lazım. Kas hasarının ciddi anlamda bir hipertrofi üzerinde etkisi olmadığını söylüyorlar. Bunların hepsi bence çok önemli detaylar ve güncel detaylar. Çünkü eskiden beri bizim bildiğimiz şey şu. Yüksek ağırlık çalış, sert çalış, sert pozitif tekrarlar. Evet, ben de bunu zamanında söyledim ama bunun yanında kısmi tekrarlar ve direnç, statik beklemeler, mekanik yüklemeler, bunlar her şeyden önce aslında kası büyüten, esas o sarkoplazma doluluğunu sağlayan temel şeyler bana kalırsa. Ve atladığımız şeyler. Bilim değişiyor, her şey değişiyor, bilimsel çalışmalar değişiyor. Bu konuda bu arada Türkiye'de takip edebileceğiniz çok iyi arkadaşlarımız var arkadaşlar. Ebu Bekir Çiftçi mesela bu konuda uzmandır. Kendi alanı hipertrofi, mutlaka takip edin. Ebu Bekir benim de çok sevdiğim bir kardeşim. Onun yazılarını da takip etmeniz bu konuda emin olun size yol gösterecektir. Müthiş bir adamdır. Çok popüler olmayabilir ama gerçekten bu işin uzmanı bir arkadaşımız. Mutlaka bence takip edin. Ben bu tür kişileri söylemekten çok gocunmuyorum açıkçası. Sporu büyütecek olan şey bilgi, bilim. Eğer bu sene yeni olimpiyaya sporcular yolladıysa, bir sürü pro sporcumuz varsa bu bilginin hızlı yayılmasından kaynaklı. Mutlaka ve mutlaka bilgi takip edilmeli. Artık geleneksel yaklaşımlar yok. Ülkemizdeki profesörler, doçentler de şu kafasında. Ben bu kadar makale yayınladım, bu kadar çalışma yaptım. Önemli olan bu değil. Önemli olan günceli takip et. Ebu Bekir'i de bu konuda çok eleştiriyorlar. Çünkü doğruyu söylüyor, araştırıyor, okuyor. Şurada yükü hissettin, burada hissettin, itiyorsun. Ver biraz.
Tamam.
Ah, yeterli.
Derdik bu arada.
Giderdi, tam güvenemedim sana.
Bana mı?
<laughs> Evet vallahi güvenemedim. Bırakırsın dedim. Son bir set pişirme yapalım.
Fırat hocam gel.
Pişirme. Pişirmeleri severiz. Yarın çok canımız yanacak. Haydi. Abi öyle odaklan. Haydi. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Başta bitir oldu ya bu.
Güvenemedim. Kendime bu arada.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
O kasıldı zaten.
Bas, bas, bas.
Değil mi? Bir pump oldun sen.
Evet bu. Hissediyorsun. Mekanik stres.
Şurada.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar bu kadar yeter. Toplamda 60 sete yakını girmişizdir. Çok iyi bir antrenman. Bana göre çok iyi bir antrenmandı. Ali ne der bilmiyorum.
Çok iyiydi abi.
Ya çok keyifli ya.
Ne diyorsun? Fırat ha?
Her gün böyle antrenman yapsak keşke.
Yani keşke her gün böyle antrenman yapsak. Çok iyi bir omuz arka kol antrenmanıydı. Çok fazla hareket eklemedik. Lokal mekanik reseptör noktalarına odaklanarak mekanosensörlere yönelik tamamen o bölgedeki hipertrofiyi hedefleyerek bir antrenman yapmaya çalıştık birlikte. En azından kası hissederek kas zihin bağlantısını kurarak nasıl antrenman yapılır konusunda biraz fikir verebilmişizdir. Ali'ye, Fırat'a verdikleri desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize dikkat edin. Bizi burada ağırlayan Kemal'e, kardeşim 8 senelik, 10 senelik dostum. Optimum Plus ailesine çok teşekkür ediyoruz. Churchill'lar için teşekkürler, sular için teşekkürler.
Eline sağlık abi.
<laughs> Çok sevdiğim insanlar. Sevdiğim insanlarla birlikte antrenman yapmak, burada olmak gerçekten benim için çok mutluluk verici. Umarım sizler için de katkı olmuştur. Arkadaşlar alta olumlu olumsuz yorumlarınızı yazabilirsiniz, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Umarım bir nebze olsun sizlere katkı sağlayabilmişizdir. Hepinize görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Eline sağlık abi.